İki sene gittim okula, okuyamadım, okuldan aldılar beni.
Çocukların çeşitli konularda eğitim alabilmesi, sosyal yaşamda kendilerini daha iyi ifade edebilmesi amacıyla hizmete açılan Edirne Belediyesi Yaşam Merkezi birçok hayata umut olmaya devam ediyor. Üçüncü sınıfa giden dokuz yaşındaki ikiz torunları Elif Su ve Yağız Kartal'ı ödev etkinlik atölyesi için Edirne Belediyesi Yaşam Merkezi'ne getiren altmış bir yaşındaki Necibe Hakver'den kayıt formu doldurulması istenince Hakver'in okuma yazma bilmediği ortaya çıkmıştı. Küçük yaşlarda çalışmaya başladığı için okuma yazma öğrenemediğini ifade eden Necibe Hakver, kendisinin merkezde okuma yazma eğitimi alıp alamayacağını sordu. Bunun üzerine Edirne Belediyesi Yaşam Merkezi eğitmenleri de Necibe Hakver'i hayallerine kavuşturabilmek için seferber oldu.
Öğrencilerimizin yararlanabilmesi için ödev etkinlik atölyemizi açtık ve bu atölyeye Elif Su ve Yağız adında iki öğrencimiz katıldı. Elif Su ve Yağız'ı kaydettirmek için e, Necibe teyze geldi. Necibe teyzeye kayıt formlarını verdik ve imzalayamayacağını söyledi. Baştan şaşırdık ve nedenini sorduğumuzda okuma yazma bilmediğini, ilkokuldan terk olduğunu öğrendik.
Kastamonu'dan geldik İstanbul'a. İki sene gittim okula, okuyamadım, okuldan aldılar beni. Sonra geldik İstanbul'a verdi, verdiler. Yatılı işe soktular. on beşte bir eve geliyordum. yirmi yaşına geldim, evlendim. Sonra da Edirne'de çalıştım.
Necibe teyzenin bu durumunu çözebilmek için yaşam merkezi eğitmenlerimizle beraber ne yapabiliriz diye düşündük ve Necibe teyze için halk eğitime bir dilekçe yazdık. Dilekçemizden onay geldi ve Necibe teyze için merkezimizde bir kurs açıldı. Kasım ayında Necibe teyze kursuna başladı ve şu anda da kursundan mezun olacak.
Eğitmenlerin Edirne Halk Eğitim Merkezi'nden destek almasıyla Necibe Hakver'i hayallerine kavuşturacak yolculuk başlamış oldu. Necibe Hakver, eğitim ve okuryazarlık belgesi alabilmek için Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Füsun Aygün'le okuma yazma derslerine başladı ve eğitimini başarıyla tamamladı.
Okuma yazma kursu veriyorum. Necibe teyzem de öğrencim oldu. Bugün de son günümüz, artık kursumuzu tamamlıyoruz.
Necibe Hakver'in en büyük yardımcısı ise üçüncü sınıfa giden ikiz torunları Elif Su ve Yağız Kartal oldu.
Mutfakta okuma yazma öğreniyor. Ben de aşağıda ödevlerimi yapıyorum. Akşam öğretmeni ona ödev verince onunla e, çalıştırıyorum bazen. Bazen de ödevlerine yardımcı oluyorum.